doksanların ortasında internet kimsenin tam olarak anlayamadığı ama herkesin gelecek burada dediği bir evrendi. İnsanlar ilk kez W W W kısaltmasını duyuyor ve World Wide Web'in bir sihirli kapı olduğuna inanıyordu. doksanların ortasında özellikle Silikon Vadisi çevresinde herkesin hayali girişimci olmaktı, herkesin hayali bir gecede milyon dolarlar vurmaktı. Evde oturup milyoner olma fikri yeni çıkmıştı ve bu herkes için kaçınılmaz derecede çekici geliyordu. O dönemde Amazon daha piyasaya yeni çıkmıştı. Jeff Bezos kitap satarak başladığı bu yolculuğa bir gün her şeyi satacağını vaat ederek devam ediyordu. İnsanlar bu fikre bayılmıştı. Çünkü insanların her şeyi internetten alabilme ihtimali insanları sonsuz girişimlere itiyordu aslında. Her şey internetten alınabilir fikri o kadar yeni, o kadar çığır açıcı ve o kadar çılgıncaydı ki. Gerçek hayatta bir fiziksel kitap dükkanı açmak elbette ki çok zordu. Pek çok yasal prosedüre takılıyordu. Fakat internet üzerinden bunu gerçekleştirmek bir kısa yol gibiydi adeta. eBay o sıralar insanların garajlarında tozlanan eşyaları satabileceği bir açık arttırma sitesi olarak patladı. Evdeki tost makinesi, Pokemon kartı, kullanılmış bir Atari bile alıcı buluyordu. İnsanlar belki ben de bir şeyler satabilirim diyerek üyelik oluşturdular. İnternet bir tür demokratik pazar alanına dönüşmeye başlamıştı böylece. Yahoo arama motorundan ziyade daha çok bir yaşam rehberi gibiydi. Haber, rehber, e-posta, her şey oradaydı. Yahoo o kadar popülerdi ki bir dönem Google'ın Yahoo'yu satın almak için resmi bir teklif yaptığı bile konuşuldu. Tabi o zamanlar kimse Google'ın fersah fersah Yahoo'yu geride bırakacağını ve gün gelecek ki Yahoo'nun esamesinin bile okunmayacağını tahmin edemezdi. Ve en çarpıcı örneklerinden birisi Pets nokta com'du. Pets nokta com adı üstünde evcil hayvan maması satıyordu. Evet. Sadece mama. Ama o dönemler insanların internet üzerinden mama satın alabileceği bir servis oluşturmak bile sıra dışı, vizyoner, alışılmışın dışında sayılıyordu. Şirketin maskotu bir kuklaydı. Reklamları Amerika'nın en büyük spor etkinliği olan Super Bowl'da çıkıyordu.
Ooh, ooh, hey, Poodles! Did you know that Pets dot com delivers food, treats, and
Yatırımcılar bu fikre milyonlarca dolar para döküyordu ve kimsenin aklına bugüne kadar kaç paket mama sattınız diye sormak gelmiyordu. Çünkü o dönemler için tek kriter şuydu. Gerçek hayatta ne varsa bunu dot-com uzantısıyla da yapabilmek vizyoner bir fikirdi ve bunlara milyonlarca dolar aktarılması gayet sıradan şeylerdi. Bir fikir, bir PowerPoint sunumu ve biraz olsun karizma yeterliydi. Paralar yağmur gibi yağmaya başlamıştı. bin dokuz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz doksan yedi arasındaki o iki yıllık süre internetin vahşi batı dönemi gibiydi. Herkes silahını yani fikrini çekip altına hücum etmeye çalışıyordu. Kimse risk sormuyordu çünkü herkesin kafasında bir sonraki Bezos olma hayali yatıyordu. Bu dönemde Nasdaq indeksi bin seviyesindeyken o iki senelik süre içerisinde beş bin seviyesine çıktı. Yani tam beş kat değerlendi. İnsanlar sabah yatırım yapıp akşam servet kazanmanın peşindeydi ki çoğu insan da bu yoldan servet edinmişti. Girişimcilik artık bir meslek değil, bir hobiye, bir yaşam tarzına dönüşmüştü. Bu projelerin, bu fikirlerin büyük bir çoğunluğu asla ayaklarını sağlam bir şekilde yere basan, temeli sağlam fikirler değildi.
Bu altın çağın temeli pamuktandı. Şirketler büyüyor, büyüyor, büyüyor ama bir türlü kar etmiyordu. Herkes bir mucize bekliyordu ama bazen mucizeler fişi çekilene kadardır. Ve o fiş iki bin yılına gelindiğinde çekilecekti. Yaptığım işi çok severek yapıyorum ve yaptığım işi yapmaya devam edebilmek açısından manevi tatminleri yanında maddi kazanımlara da ihtiyacım var. Buna mukabil katıl aboneliği açıldı. Öyle çok ekstradan paralı pullu bir şey değil. on lira, elli lira ve üç yüz liralık üç tane tarife var. Hangisi kesene uygunsa izlemeyi sevdiğin içeriği desteklemek istiyorsan maddi destekte de bulunabilirsin. Şimdiden katıl aboneliğin için çok teşekkür ederim. Ayrıca hype benim gibi yeni ama hevesli içerik üreticileri için çok önemli bir özellik. Eğer hype hakkın varsa ve bu videoya hype atarsan çok sevinirim. Şimdi videoya devam ediyoruz efendim. on Mart iki bin tarihinde Nasdaq indeksi beş bin kırk sekiz puanla tüm zamanların zirvesine ulaşmıştı. Bu puan ise beş yıl boyunca durdurak bilmeden büyüyen aşırı iyimserliğin, spekülasyonun ve kontrolsüz büyümenin doruk noktasıydı. Fakat zirveden sonra gelen sessizlik fırtınanın işaretiydi. Fırtına öncesi sessizlik bu. İyi alamet değil. Birkaç hafta içerisinde önemli teknoloji devleri Dell ve Cisco hisselerinin büyük bir bölümünü sattığını açıkladı. Piyasalarsa bunu içeriden gelen bir uyarı sinyali olarak yorumladı. Yatırımcılar en güçlüler bile hisselerini satmaya başladıysa bizim burada ne işimiz var demeye başladı. Panik hızla hakim oldu. Başlangıçta bu sadece küçük bir düzeltme olarak geliyordu fakat tüm yatırımcılar bu refleksle hisselerini satmaya başlayınca zincirleme bir reaksiyon başladı. Nasdaq sadece birkaç ay içerisinde yüzde ondan fazla değer kaybetti. Satışlar devam ettikçe kayıplar da derinleşiyordu. iki bin iki yılının Ekim ayına gelindiğinde endeks bin yüz otuz dokuz puana kadar gerilemişti. Bu ise zirveden yani on Mart iki bin tarihinden bu yana yüzde yetmiş yedilik bir küçülme anlamına geliyordu. Bir zamanlar geleceği şekillendiren vizyonerler olarak lanse edilen yüzlerce teknoloji şirketi iflas bayrağını çekiyordu. Ofislerinde satılık mobilyalar, kapanan web siteleri ve sessizleşen çağrı merkezleri dijital rüyanın acı sonunu simgeliyordu. Cisco, Intel ve Oracle gibi köklü firmalar bile piyasa değerlerinin yüzde seksenini kaybetti. Yatırım fonları çöktü, bireysel yatırımcıların birikimleri puf buhar olmuştu. Bazı şirketler neredeyse ironik bir şekilde sitelerine tek bir klik dahi çekemeden kapanıvermişlerdi. Ancak ve ancak birkaç isim Amazon, eBay, Priceline gibi firmalar strateji değişiklikleriyle ayakta kalmayı başarmışlardı. Bu hayatta kalanlarsa ilerleyen yıllarda internet ekonomisinin çekirdeğini oluşturacaklardı.
İnternet balonunun, dot-com balonunun, nokta com balonunun artık ne derseniz deyin, bu balonun patlaması yalnızca finansal bir yıkım değil, aynı zamanda inançsal bir krizdi. İnternet gelecektir mottosu artık yerini internet içerisinde yatırım yapılması çok riskli bir ortamdır fikrine bırakıyordu. Bu dönem teknoloji tarihine acı ama unutulmaz bir ders kazıdı. Çünkü almak istemediğiniz ders sizi daima takip eder. O ders ise şuydu. İnovasyon, fikir büyümeyi sağlayabilir ama kâr edemeyen büyüme kalıcı değildir. Krizden sonra teknoloji sektörü tamamen yanmış ve kül olmuş gibiydi. Ama küllerin altında hala belli başlı bazı kıvılcımlar vardı. Amazon yavaş yavaş küllerinden doğup toparlanmaya başladı. Google doğdu. Evet, Google bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulmuştu ama esas bizim bildiğimiz yükselişini iki bin yılından sonra gerçekleştirmişti. Apple da yeniden parlayanlar arasındaydı. Artık kimse büyüyelim de kar sonra zaten nasıl olsa gelir demiyordu. Nasıl para kazanacağız sorusu sektörde geri dönmüştü. Yatırımcılar da bu musibetten dersini almıştı. Gerçek gelir olmadan değer olmaz diyorlardı. Buysa bizim Web iki nokta sıfır dediğimiz dönemin başlangıcıydı. Web bir nokta sıfır dot-com balonunun patlamasıyla son bulmuş, artık strateji değişikliği hakim olmuştu. Facebook, YouTube, Twitter gibi şirketler yavaş yavaş peyda olmaya başlamıştı. Evet, bu şirketler büyüyorlardı fakat hiçbir zaman Web bir nokta sıfır dönemindeki gibi durdurulamaz bir şekilde bir balon gibi şişmiyorlardı. Daima gelir modellerini önemseyerek hareket ediyordu bu şirketler. Balonun külleri daha sağlam temellerin atılmasını sağladı diyebiliriz yani. Ve belki de en ironik kısmı şu: dot-com balonunun patlaması ve bu Web bir nokta sıfır dönemindeki büyük çöküş internetin doğum sancılarıydı aslında. O çılgın dönem yaşanmasaydı, olmasaydı belki de bugünkü dijital dünya bu kadar olgunlaşamazdı. Milyarlarca dolar buharlaşmıştı ama ortaya bir ders çıkmıştı. Evet, teknoloji hayal gücüyle büyür ama hayatta kalmak, ayakta kalmak için matematik gerekir. Bu dot-com balonunun patlamasından belki de şu anda da aynı şey mi yaşanıyor diye sorabiliriz kendi kendimize. Günümüzde de yapay zeka firmaları astronomik değerlerle fonlanıyor. Herkes geleceği inşa ediyoruz. Bizim sunduğumuz servis sayesinde gelecek çok daha farklı olacak diyor. OpenAI, Anthropic, Claude, X A I onlarca yapay zeka firması için yatırımcılar sıraya girmiş durumda. Ama bazı işaretler tanıdık. Şirketlerin çoğu hala kar etmiyor. Potansiyellerini satıyorlar aslında. doksanlardaki dot-com hikayesi nasıl büyülü bir başlıksa şu anki A I hikayesi de aynı büyülü başlığı barındırıyor. Yani evet, ileride dönüp baktığımızda bu döneme A I bubble dönemi diyebiliriz. Fark şu ki bugün teknolojinin temeli daha sağlam. Yaşananlardan dersler çıkarıldığına da inanmak istiyorum. Yapay zekada gerçek ürünler, gerçek kullanım alanları var. Ama yine de dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü tarih bizlere şunu gösteriyor. Hype, yani abartılı beklenti ile gerçeklik arasındaki fark büyüdükçe balonun patlama sesi de o kadar gür çıkıyor.
Belki A I gelecekte gerçekten dünyayı değiştirir ama önce bu A I'ın faturasını kim ödeyecek onu öğrenmemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Eğer videoyu sevdiyseniz ve buna benzer videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak ve fikrinizi yorumlar kısmında belirterek buna destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.